Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Samimi ve ihlası Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Yani biz her şeyimizde Cenab-ı Allah'a aitiz. Biz onun kuluyuz. Peygamberlerden bir tanesi de öyle buyurmuş. Ya Rabbi, bunlar senin kulların. Affedersen de senin kullarındır. Evet, bağışlasan da senin kullar, bağışlamasan da senin kulların. Çünkü bunları sen yarattın. Dua etmek bizdendir, kabul etmekse sendendir. Hidayet de Cenab-ı Allah. Ama okuduğum ayeti kerimede Bismillah tekrar ediyorum. Çünkü bunları tekrar ediyorum inşallah. Ben öyle inanıyorum. Bakın, hak hususları anlatıldığı bir mekan, bir yer, ayetler, hadisler okuyorsa, okunuyorsa orada bir ilim kokusu vardır orada. Yani rihum minel ilm. Bir ilim kokusu orada olur. Çünkü ayettir bu, hadistir ve dini nasihattir. İlim kokusu olan yerde de melekler bile evet mutlaka gelir o meclisi ziyaret ederler. Zikir olan yere geldiklerine göre, zikir olan yere geldiklerine göre, çok söylediğim uzunca bir hadistir. Hani inne lillahi melaiketen yetufune fit turuk fe izâ vecedu kavmen tenâdev helummu ilâ hacetikum huna. Yani Allah Celle ve Ala Hazretlerinin yeryüzünde dönüp dolaşan ve zikir meclislerini arayan melekleri vardır. Ama sayılarını ben bilemem. Ve mâ ya'lemu cunudu rabbike illahu. Rabbul Alemin'in askerlerinin sayısını ancak o bilir. O her şeye kadirdir, kudret sahibidir. Bunlar ararlar. Tekrar ediyorum ki bak zikrin ehemmiyetini anlayalım diye. Gelirler, meclisin üzerine oturur. Feyyahifûne ecnihatehum. Ecniha, cenah kelimesinin çoğuludur. Cenah kanat demektir. Kanat. Kuşların kanadı. Kanatlarını gererler diyor. <clears throat> Ya bir meclisin üzerine Allah'ın meleklerin kanatlarını germesi ne demek ya? Değil mi? Ne demek? Demek onlar nurdan varlıklar. Öyle melekler var ki salih kulları içinde dua ve istiğfar ediyorlar. Ama kime ediyorlar? Ona layık olana ediyorlar. Ramazanlar geçer, cumalar geçer, seneler geçer. Hiçbir zaman yani onun kapısını çalmayan kimselerin tabii ki Cenab-ı Allah da merhametini onlara açmaz. İçeride konuştum, yani laf uzar diye fazla da söylemek de cesaret edemedim.
Yani biraz daha düşünüyorum. Acaba böyle derler mi? Yani deseler bile ben ön, önemsemem de bu mescitlerden ürkütmek istemiyorum kimseyi. Hoca çok konuşuyor. Bize efendim çok ağır kelimeler, yani hadisler şey söylüyorlar. Yani bu, bunlar ama Allah'ın kelamı, peygamberin sözü. Bunları ben söylemeyeyim, o söylemesin, kim söyleyecek? Cuma günü söylediğim hutbede Resulullah Efendimizin bir rüyasını söyledim size. Yani ben bunu şu anda bilmiş değilim, o güne kadar değil. Allah lütfetti, bunu çok zamandan beri biliyorum. Yani o hadis, ama çok korkunç bir hadis-i şerif değil mi? Namaz kılmayanlar için söylenmiştir. O kayda da alındı ama burada yeri düştü söyleyeyim, yani Resulullah Efendimizin evet gördüğü rüya. Beni atanil leyle atin, gece diyor, dün, dün gece diyor bana bir gelen geldi. Gelen kim? Cebrail aleyhisselam. Beni aldı götürdü diyor. Peygamberin rüyası da sadıktır, sadık rüya olaraktır ve o da vahiy gibidir. Aynen Allah'ın vahyettiği kelam gibi. Hani birkaç hususa işaret ediyor da ben bir kısmı birini alıyorum namazla ilgili konuştuğum için o gece aldı diyor. Bir adam gördüm diyor. Başı diyor büyük bir kaya ile, hacer dahme, ha? Büyük bir kaya ile diyor, başı diyor böyle eziliyor. Birisi onun başına bu taşı bırakıyor, başını eziyor. Taş ondan sonra yuvarlanıp gidiyor biraz sonra. Tekrar o taşı alıyor, bir daha eziyor. Böyle devam edip gidiyor. Evet, Peygamberimiz buyuruyor ki, ben dedim ki Cibril'e, ma hâzâ, bu nedir? O bana da imşi imşi, yürü yürü. Orada tercümesini yapmamış. Daha o hadiselerin hepsinin yedi tane altı tane hadise var onları. Onun sonunda söyledi diyor. İlk gördüğün şu taş, başı taşla ezilen kişi var ya diyor. O diyor namaz kılmayan kimsenin cezasıdır diyor. Daha evet ceza olarak ona bu veriliyor ve bu ceza kıyamete kadar devam ediyor diyor. Şimdi bundan yola çıkarak dedim ki arkadaşlar namaza namaza dikkat edin. Es-salate salat. Arapçada böyle bir kelime var. Es-salate salate. Yani ilzemi salate, salli salat. Hakikaten Yasak. Yani bu şekildedir o. Buna Arapça gramerinde tahzir ve iğra denir. Tahzir ve iğra. Bir şeye teşvik ettiğin zaman <clears throat> bir şeye teşvik ettiğin zaman ona iğra diyorlar. Es-salate salate dediğin zaman aman namaza dikkat edin manası. Namazı kaçırmayın manası. Ama desen ki es-seyyarete seyyara, birazcık da Arapçadan size kulaklarınıza damlasın inşallah iyi olur yani. Hani bu deseniz es-seyyarete, aman arabaya dikkat et, geliyor sana çarpacak manası. El cidar el cidar, duvara dikkat et, üzerine yıkılacak manasını gibi. E bunu tabi dersen ki tehlikeli bir adama el katil el katil, katile dikkat et, kendini koru manası. Veya adam olur el racule el racule, adama dikkat et manası. Yani orada o olayı bize nakletmiş. Ama aslında bir kişinin az önce Fatihalarla okuyup da bağışladığımız e, e, ameliyat hususunda dua edip şifa diledik. Çünkü Fatihatül Kitap aynı zamanda e, o şifadır. Yedi ismi vardır. Bir ismi de Suretu Şifa, şifadır, şifa niyetiyle okunuyor. Dedik ya dua hususu. Dua, evet, okuduğum ayeti bir daha okuyorum ki burası madem bir ilim meclisi olsun, evet, ilim meclisi olsun da ve melekler de dua etsin. Hatta meleklerden el-hut, el-hitan, evet, denizdeki, denizdeki balıklardan hatta nemle, karıncalara kadar dua ediyorlar. Evet. Rabbimiz Bismillah. Kul ma ya'be'u bikum Rabbi levla duaukum. Sizin duanız, yalvarışınız, yakarışınız olmasaydı ne kıymetiniz olurdu buyuruyor Cenab-ı Allah. Onun için orada biraz daha söylediğim, evet, Cenab-ı Allah'ın Allah lafzatı, lafzatullah yani çekmeden önce bir giriş yaptım. Fazla da zikredemedik yani Allah lafzını zikredelim. Allah affetsin. Ama sizlere bir günah gelmesin diye ben onu kısa kestim. Orada söylediğim şeyi burada tekrar ediyorum. Ona ilaveten başka bir şey daha söyleyeceğim de onun için. Hani Allah'ı normal halde yani rahat halinde zikredenlerin Cenab-ı Allah yardımına ne zaman gelir bilir misiniz? Sıkıntıya düştüğü zaman, aman Allah'ım yardım et dediği zaman yardım eder ve meleklere sorar, der ki bu tanıdık bir ses midir? Her şeyi biliyor Cenab-ı Allah ama bizim öğrenmemiz için meleklere soruyor. Peygamberimiz bize öğretici bir peygamber olduğu için böyle buyurmuş. Melekler de derler ki evet, bu normal halinde, huzur içindeyken herhangi bir sıkıntı olmadığı zaman hep seni zikrediyordu. O halde dara düştü, beni de zikrettiğine göre siz kullarım ona yardımcı olun, yani ben ona yardımcıyım manasındadır. Arkadaşlar, İslam bir umman, derya, okyanus neymiş? Okyanuslardan kat kat okyanus. Onun için yani Rabbimizin emirlerine mümkün olduğu kadar sarılalım, yapışalım. Bu günler, bu geceler bize bir nimet olarak verilmiş, ihsan edilmiştir. Dünyanın telaşı bitmez. Allah'a tevekkül ederek ondan yardım isteyelim. Taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. Yani bir iyilik ve hayır hususunda yarışalım. Fakat günah ve alel ismi vel udvan, düşmanlık hususunda yarışmayınız buyuruyor. Arkadaşlar, evet, şu kutsi hadisi de bu şeye ilaveten söylüyorum. İnnel abde le yetekarrabu ileyye bin nevafil. Muhakkak ki kul bana nafile ibadetlerle yaklaşır. Farzlar var ya, o bizim boynumuzun borcu. Onunla da yaklaşır, yaklaşıyoruz. Ama nafilelerle yaklaşır diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Hadisi kudsi. Orada ve kul bana yaklaştıkça ben onu severim. İnni uhibbuhu. Ben onu severim. Ondan sonra <clears throat> ve onun yani kuntu sem'ahu'llez, belki sıraya göre söyleyeyim, kulağı olurum, benimle işitir. Ve kuntu kuntu basaruhu'llezi yubsiru bihi. Gözü olurum diye benimle görür. Ondan sonra ve kuntu e, yedehu, onun eli olurum diyor. Feyaptışu biha, yani onunla tutar. Ve kuntu riclehu'llezi feyemşi biha. Kademe, kademe, ricl la yasıh. Kademehu. Hakeza fil hadis. Velakin izâ kultu er-ricl la yasıhu ev yasıhu. Kul la ev nam.
<laughs> Yani ben bazen kademe hullezi şeyle geçiyor. Ama ricil kelimesi de ayaktır. Ya o ayrı mesele tabii. Hatırımda öyle kaldı. O şekilde ricil olarak okusam inşallah günah olmaz. Çünkü Arapça zengin bir kelime. Öyle bir kelimeyi değiştirmekle de bu şey o, o, o ayrı bir mesele. Şimdi onu hiç anlamadım.
Mana rivayet hocam. Mana rivayeti olmaz mı hocam?
Evet. El yasihu el hadi yani yani yekûle en yervi hadise bil mana. El ah el mulla mulla <laughs> yekûle hakeza. Naam. Yani o ayrı bir şey. Hadis istilahçılarının şey yaptığı şey. Ama nerede kaldık? Kuntu kademehullezî feyemşi biha. Yani onun ayağı olurum, o benimle yürür diyor. Gözü olurum, benimle görür. Bunların tabi tevili var. Haşa kella Cenab-ı Allah. Yani güzel şeylere bakar, iyi şeylere bakar, Kuran okur, değil mi? Kitap okur, ilim tahsil. Basar da o şey, kulak da o. Yani iyi şeyleri dinler, değil mi? Bunlardır. Onun için. Sonra hadis devam ediyorken diyor, yani bana diyor فَاِذَا اَتَى مَاشِيًا
أتيته هرولة.
Naam
أتيته هرولة.
cehran
أتيته هرولة.
eteytehu harvelete herveleten, ben ona koşarak varırım. Sonra bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Hadis muhtelif içeriğinden alıyorum, yani şeye göre söylemiyorum. Ne demek bu? Demek ki ilk önce adım bizden gelecek. Değil mi? Bizden olacaktır. Dolayısıyla evet inşallah söylediğimiz gibi bu şeyle bağlantı olması bakımından bunu diyor. Yani burada toparlayacak olursam demek ki Cenab-ı Mevla'ya, duaya, zikre çok muhtacız. Bak ne yazıyor orada? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat ediniz. Dikkat ediniz. Ancak ve ancak kalpler Allah'ın zikri ile ne olur? Mutmain olur, huzura erer, rahata erer diye buyruluyor. Evet, müminler, arkadaşlar, ben bunu şöyle de yoruyorum. Manevi olarak kalpler itminan bulduğu gibi maddi olarak da kalp hastalıklarının tedavisi ve şifasıdır biiznillah Teala. O yönünü Yani ben kendim düşünerek öyle tefsirini yapıyorum ki inşallah isabet etmiş olur. Çünkü bir huzursuz bir kalp olunca bedene de tesir ediyor. Tatmin olan, rahat bir kalp olursa demek ki bedene ve ruha da o şekilde yansımış oluyor. İşte bu itibarla demek oluyor ki Allah Celle ve Ala Hazretleri'ni zikretmemiz, dua etmemiz, ondan yardım dilememiz lazımdır.